Evet gençler, bunlar da Y K S soruları. Ee, üzerine notlar aldım. Prokaryotik ve ökaryotik hücrelerde D N A replikasyonu karşılaştırıldığında ifadelerinin hangileri doğrudur? bir. D N A aynı sayıda replikasyon orijin, D N A'nın aynı sayıda replikasyon orijinine sahiptir. Prokaryotik ve ökaryotik hücrelerde D N A replikasyonu karşılaştığında D N A'ları aynı sayıda replikasyon orijinine sahiptir. iki. Hayır, prokaryotlarda replikasyon orijini e, bir tane e, var. Ökaryotlarda ise e, çok fazla sayıda. O yüzden bir, e, birden fazla orijinden başlayabiliyor. Evet, o yüzden yanlış. D N A replikasyonunda kullanılan azotlu organik baz çeşitleri aynıdır. İster prokaryot ister ökaryot olsun. E, adenin, timin, guanin, sitozin mesela. Yani timin yerine urasil, yani R N A ise D N A'dakilerin hepsi zaten dört çeşit bazdır. E, bu doğru. D N A replikasyonu hücrede gerçekleştiği yerler farklılık gösterir. E, evet doğru bu da. Çünkü e, çekirdek, ökaryotta çekirdekte, prokaryotta sitoplazmada gerçekleşir. iki ve üç doğru. Bunlar üniversite sınav sorusu. Hangi yıl soruldu? iki bin yirmi beş yılında yanılmıyorsam. iki bin yirmi dört yılındaymış bakın. Geldik diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi günümüzdeki genetikle ilgili araştırmalarda kullanılan model organizmalarda bulunması istenen özelliklerinden biri olmaz? Model organizma. İstenen özelliklerinden biri olamaz diyor. iki bin yirmi beş yılında bakın daha yeni. Yetiştirilmesinin kolay olması. Bu zaten model organizmalarda istenen özellik. Yeni nesil oluşturma süresinin uzun olması. Hayır. Model organizma mesela bakteriler çok hızlı sürede, kısa sürede bölündükleri için onlar kullanılıyorlar. Uzun sürede bizler o şekildeyiz. Yani model organizmalar çabuk hızlı sürede üre-, üreyen bakteri gibi canlılar kullanılıyor. O yüzden bu yanlış. Küçük vücutlu olmaları, işte kolay yetiştirilmeleri, bir nesilde çok sayıda yavru üretebilmesi, gen haritasının çıkarılmış olması istenen özellikler. Yine iki bin yirmi beşte bakın bu kitabımızdaki deneyler var ya, aynı ondan sormuşlar. Ben bunu anlatmıştım üniversite sınavının hemen bittiği gün. Stetoskop, evet, Streptococcus pneumoniae bakterisinin patojen olmayan kapsülsüz R tipi ve patojen olan kapsüllü S tipi kullanılarak farelerle aşağıdaki deneyler gerçekleştirilmiştir. R tipi bakterilerin enfekte edildiği farelerin yaşadığı S tipi bakterilerin enfekte edildiği farelerin öldüğü, ısıtılarak öldürülmüş S tipi bakterilerin enfekte edildiği farelerin ise yaşadığı belirlenmiş. Ancak R tipi bakterilerin ısıtılarak öldürülmüş S tipi bakterilerle karıştırılıp, bak şurada görüyorsunuz kapsülsüz R bakteri vermiş, yaşadı. Kapsülsüz bakteri hastalık yapmıyor. Kapsüllü S tipi verdiğinde fareler öldü. Bakın yattı öldü. Isıtılarak öldürülmüş S tipi bakteriler verdiğinde, ısıtıldığı zaman e, bakteri öldüğü için fareler yaşadı. Normalde öldürüyordu ama ısıtıldığında yaşadı. R tipi bakteriler ve ısıtılarak öldürülmüş S tipi bakteriler. R tipi zaten hastalık yapmıyordu. Isırarak öldürülmüş S tipi hastalık yapıyordu, öldürüyordu. Isırarak öldürünce de öldürme yeteneği gitmişti. Ama bunlar birbirine karıştıkları zaman ne oldu birbirine görsünler. Fareler öldü. Hani ne oldu bu iş? Bu işte bir tuhaflık var değil mi? Yaşayan fareler, ısınmayla yaşayan fareler öldü. Evet, diyor ki bakt e, çıkarımları hangileri yapılabilir? Bakterinin bulundukları ortamda kalıtsal maddeyi bünyelerini alabildiği. Öyle olsaydı zaten ortam orada vardı. Yani tabii ki tek başına yeterli değil. Önce yok, alamıyorlardı. Kalıtılan maddenin diğer canlılarda ifade kalıtılan maddenin diğer canlılarda da ifade edilebildiği. Kalıtılan maddenin diğer canlılarda da ifade edilebileceği. Kalıtılan maddenin diğer canlılarda da ifade edilebileceği. Evet, e, diğer canlılarda da ifade edilebileceği gördük. E, burada var. Yani hem bir hem de iki var yani. E, bu bakteri tiplerinin enfeksiyon sürecinin ardından mutasyon geçirdiği. Hayır, mutasyon geçirme diye bir şey. E, o zaman mutasyon geçirseydi hastalık yapma yeteneği kaybolurdu. Cevap bir ve iki. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Artık bu kadar yeterli olsun bence. Başka e, zaman devam ederiz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.